Merhaba karavan severler, seyahat severler. Batı Akdeniz, Portekiz, Rokaburnu ve mütakibinde Paris Olimpiyatlarına yaptığımız 56 günlük karavan seyahatimizin başka bir bölümünde tekrar sizlerle beraberiz. Bu bölümde Paris'e gelişimizi, Paris'teki ilk günümüzü ve Paris'te 7 gün boyunca bize ev sahipliği yapacak olan, yani kendi evimiz gibi kullanacağımız Paris'te kampingi size tanıtmaya çalışacağız. Bir önceki bölümde Monet'in evinin de bulunduğu Giverny'de konaklamıştık. Burası gayet güzel, beğenmiştik. Mütakiben de Giverny ile Paris arası 75 kilometre civarında 1-1,5 saatlik yol var. Giverny'den kahvaltı yaptıktan sonra, Monet evini ziyaret ettikten sonra ayrılıyoruz. Daha önceki bölümlerde ifade etmiştik. 22-29 Temmuz tarihleri arasında daha önce Camping de Paris'te konaklama rezervasyonumuzu yapmıştık. Dolayısıyla 22'sinde Paris'te olmak üzere yola çıktık. Paris'in içerisine artık girdik. Kamping alanına yaklaşıyoruz. Hemen sağ taraf kamping alanı oldukça uzun. Yani bir tarafından girişe gitmek yaklaşık 10-15 dakika sürüyor yürüyerek. Biz şimdi saat 12-1 arasında check-in yapmak üzere kamping alanına doğru ilerliyoruz. Burası ormanlık bir alan içerisinde gayet güzel dizayn edilmiş. Girişte başka karavancılar da var ama düzenli bir şekilde sistem çalışıyor. Hemen online check-in'imizi yaptık. Çok basit. Kayıtlıydı zaten. Hemen bize bir kağıt vererek yerimizi, tahsis yerimizi söylediler. Diğer yerleri de haritada işaretleyerek kendi yerimizi bulmak üzere karavan kamping alanı içerisinde seyahat ediyoruz. Karavan alanımıza, tahsis alanımıza yerleşmeden önce öncelikle servis ihtiyaçlarımızı karşılamak üzere su alacağız, su boşaltacağız ve kimyasalımızı boşalttıktan sonra tahsisli alanımıza yerleşeceğiz. Tekrar çıkmamak üzere öncelikle planımız o yönde.
Bize aslında resepsiyona ve ortak alanlara, tuvalete, banyoya ve restorana yakın bir yerde güzel bir yer vermişler. Belki çok erken rezervasyon yaptığımız için olabilir. Ama çok emin değilim. Yerimiz gayet güzeldi. Hemen 2-3 dakika içerisinde çıkışa gidebiliyoruz. Böylelikle size de karavan alanını biraz gezdirmiş oluyoruz. Aslında su almanıza gerek yok. Tahsisli alanlarda su alma imkanı mevcut. Biz gri suyumuzu ve kimyasalımızı boşalttıktan sonra karavan tahsisli alanımıza ilerliyoruz. Paris Olimpiyatlarının açılışı bu cuma, yani 26 Temmuz'da. Biz 22 Temmuz'da giriş yaptık ve 29 Temmuz'da pazartesi günü de çıkış yapacağız. Dolayısıyla kamping alanı oldukça kalabalık. Boş yerler var ama takiben de bizden sonra da oralar hepsi doldu. Bu tahsisli alanlar düz ve çakılda olduğu için herhangi bir çamur ya da bir takozla karavanınızı yükseltme ihtiyacı duymuyorsunuz. Biz geldiğimiz gibi kendi yerimizi ayarlayıp tente açılış mesafesinde muhafaza ederek yerleştik. Hemen kendi düzenimizi kurmak üzere sandalyelerimizi, masalarımızı dışarı çıkarttık. Tentemizi de açtık. Aslında burası ağaçlık olduğu için güneş almıyoruz. O bizim için biraz dezavantaj oldu. Çünkü biz elektrik almamıştık.
Karavan kamping alanı ile ilgili ilk izlenimlerimiz gayet olumluydu. Karavan kamping alanını tercih etmemizin en büyük nedeni güvenlik. Daha önce Portekiz'de de Lizbon'da karavan kamping alanında kalmıştık. Büyük şehirler, metropol şehirler biraz güvenlik zafiyeti olabiliyor. Madrid'de başımıza gelenleri daha önce sizinle paylaşmıştık. Karavanımıza hırsız girmişti. Dezavantajı ise oldukça pahalı olması. Biz iki yetişkin ve oğlum için 7 gün kamping alanında elektriksiz konaklama için 446 avro ödedik. Aslında oldukça pahalı ama Paris olunca ekonomik olduğunu bile söyleyebilirim. Biz buraya gelmeden önce aylar öncesinde bu rezervasyonunu internet sitesinden yapmıştık. Şimdi onu bir simüle ederek nasıl yaptığımızı size de gösterelim. Tam olimpiyatlar döneminde çok yer bulamadık. Dolayısıyla bir hafta öncesinde rezervasyon yapmak durumunda kaldık. Paris'e 7 gün aslında yetmiyor. Çünkü çok büyük bir metropol, İstanbul gibi. Her gün yapacak bir şey var. Her gün dışarı çıktığınız zaman yeni bir şeyler keşfediyorsunuz. Elektrik almak isterseniz de 51.80 avro ilave ödeme yapma durumundasınız. Biz elektrik almadık. Güneş enerjilerimize güvenmiştik ama kaldığımız dönemde çok yağmur yağdı ve ağaçlardan dolayı da güneş enerjimizi takviye edemediğimiz için sadece bir günlük elektrik ihtiyacı ödemesi yaptık. Burada diğer sezonların da fiyatlandırması var. İlave ihtiyaçlar duyduğunuz zaman onların fiyatlandırması da mevcut. Çamaşırhanesi, kurutma makineleri de mevcut. Bunlar için de bozuk para ihtiyacınız olacaktır. Ayrıca kamping alanından metro istasyonuna da bir shuttle var. Servis 2 avro karşılığında resepsiyondan alabiliyorsunuz. Şimdi artıları ve eksilerini yaşadığımız tecrübeler doğrultusunda burada sizinle paylaşıyoruz. Karar buralara gelirseniz tabii ki sizin.
Shuttle servisi yaklaşık yarım saatte bir var. Yüksek sezonlarda bu servis sayısı artabiliyor. Biz bunu kamptan çıkışta metro istasyonuna gidinceye kadar sadece bir defa kullandık. Bu 7 gün boyunca Paris'te ulaşımımızı ve Paris'e merkezine gidebilmek için daha sonra toplu ulaşım yaptık. Onu da mütakiben anlatacağım. Evet, karavan alanına yerleştik. Biraz dinlendik. Bir şeyler de yedik. Şimdi Paris'i keşfetme zamanı. Bir an önce Paris'e gitmek istiyoruz. Saat 5 gibi karavan kamping alanından çıkarak shuttle'la binerek Porte Maillot metro istasyonuna gidiyoruz. Eğer buraya siz de karavanla ya da karavansız gelirseniz bizim yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Öncelikle yerleştikten sonra shuttle'la Porte Maillot metro istasyonuna gidip oradan toplu ulaşım biniş kartlarınızı alabilirsiniz. Haftalık ya da günlük. Ya da buraya gelmeden önce Porte Maillot'a gidip karavanınızı park edip, burası biraz daha müsait. Oradan haftalık ya da günlük biniş kartınızı aldıktan sonra buraya gelip direkt shuttle kullanmadan mütakip dönemde yaptığımız, 7 gün boyunca yaptığımız 244 nolu otobüsle de şehir merkezine, Paris'e gidebilirsiniz. Kamping alanından Paris merkezine gitmek için 244 nolu otobüsü kullanmak hem konforlu hem de ekonomik oldu. Kamping alanından çıktıktan sonra, ana kapısından çıktıktan sonra mavi okları takip eden yolu 5 dakika boyunca yürüdüğünüz takdirde otobüs durağına geliyorsunuz. 244 nolu otobüse binerek metro istasyonuna gidiyorsunuz. Oradan da zaten bütün Paris'in her tarafını keşfedebilirsiniz. Otobüs yaklaşık 15 dakika sürüyor. İkinci alternatif ise Sen Nehri'nin hemen öteki tarafındaki tramvay 2. Biz bunu kullanmadık ama alternatif olarak kullanabilirsiniz. Burası ormanlık alan içerisinde ve hemen sağ tarafta hipodrom var. Büyük bir hipodrom.
Paris Olimpiyatları olunca güvenlik had safhada ve buralarda ülkelerin timleri, takımları kalabiliyor. Şimdi biz Marriott'a geldik, Porte Maillot'a geldik. Metro istasyonunun shuttle'ın son durağı. Buradan kampinge gidecek olanlar var. Hemen indikten sonra Porte Maillot metro istasyonuna gidip 7 gün boyunca kullanacağımız biniş kartlarımızı alacağız. 7 gün boyunca tüm araçlarda geçerli, sınırsız kartlarımız ama ne yazık ki 30 avro olan bu kartlar olimpiyatlar boyunca 70 avroya çıkartıldı. Bir biniş 2 euro iken 4 euro. Kredi kartıyla da öderseniz 2,5'tan 5 euroya çıkarttılar. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey gün boyunca, yani 7 gün boyunca geçerli. Pazartesiden pazara kadar geçerli. Yani saat pazar günü 12'de aldıysanız diğer pazar 12'ye kadar geçerli değil. Bu Porte Maillot istasyonundan Paris'te istediğiniz yere gidebilirsiniz. Zaten burada ana hatlar, ana merkezler belirli. Bizim de önceliğimiz Hotel de Ville. Ben aslında burayı bir otel zannediyordum. Yani büyük bir otel Paris'te merkezde, isminden anlaşılacağı üzere, ama öyle değilmiş. Hotel de Ville belediye binasıymış. Burada tarihi var. Biz de metro istasyonundan çıkınca büyük bir sürprizle karşılaştık. Çok güzel bir bina. Önünde de, belediye binasının önünde de ücretsiz bir etkinlik vardı. Biz de oraya katıldık.
Burada olimpiyat koşusu yapalım mı?
Bu etkinlik alanında birçok ücretsiz etkinliğe katıldık. Şimdiden olimpiyat heyecanını yaşamaya başladık.
Et c'est terminé, nous débutons le quiz, mesdames et messieurs, 89.
Şuradan şöyle gideceğiz.
Belediye binasına ayrıldıktan sonra Paris'te gördüklerimiz bizi biraz etkiledi. Olumsuz yönde. Çünkü Cuma günü açılışı için oldukça güvenlik önlemleri arttırılmıştı. Tarihte modern olimpiyatların açılış töreni ilk defa bir olimpiyat stadyumunun dışında yapılacak. Açılış teknelerde sporcuların Sen Nehri boyunca geçişleri şeklinde olacak. Halka açık şekilde ama bu gördüğünüz bütün yerler açılış için satışta. Biletlerle ilgili daha sonra bilgi veririm. Burada bir sürü müsabaka olacak. Onların da biletleri oldukça pahalıydı. Ayrıca koltuksuz yerler de var. Biz de bu hayalle gelmiştik ama Cuma günü açılışta beklediğimiz olmadı. Cuma günü bölümünde bunu detaylı olarak anlatırım. Bu bölgelerde istediğiniz yere giremiyorsunuz. Sadece orada oturanlar ya da konaklayanlar QR kodları okutarak polislerin eşliğinde o bölgelere girebiliyor. Onun haricinde kimseyi almıyorlar. Dolayısıyla biz de buralarda çok fazla gezinemeyeceğimiz için rotamızı Pantheon ve Lüksemburg Bahçesi'ne doğru çevirdik.
Bisiklet geliyor.
C'est Dieu qui m'a donné, mais du ciel c'était pas tombé. Je fais jamais doucement, j'abuse. Je préfère rester dans ma bulle. Pour connaître le vécu. Y'a le silence, j'ai des raisons. Pourquoi toujours tu m'accuses? Toi, toujours de la pluie. Toi, tu me.
Pantheon, Lüksemburg Bahçesi'nin yakınında bulunmakta ve Paris için önemli bir yapı. Burada Fransızların ünlü şahsiyetlerinin mezarları bulunmakta. Victor Hugo, Marie Curie, Emile Zola gibi birçok ünlünün mezarı burada bulunmakta. Giriş ücreti 13 avro. Paris'te olmazsa olmazlardan bir tanesi de Lüksemburg Bahçesi'nde gezinmek. Hatta bir şeyler alıp yiyip içmek gayet keyifli. Dondurmanızı alıp buralarda zaman geçirmenizi de tavsiye ederiz. Biz birkaç defa geldik. Hele bir de gün batımı olunca ayrı bir güzellik oldu. Burada da güzel zaman geçirdikten sonra bugünlük bu kadar diyerek Paris'teki ilk günümüzü sonlandırıyoruz. Metro istasyonundan çıktıktan sonra hemen 244 nolu otobüse bindik. Ama kamping durağını kaçırmışız. Nehri geçtikten sonra indik. Bize de bir tecrübe oldu. Hemen sağ taraf kamping alanı. Kampingin akşamı da güzel. Burada güzel zaman geçirebileceğiniz, yiyip içeceğiniz güzel bir restoran var. Çok keyifli. Kalabalık olması da bir ayrı hava katıyor. Hemen karşı tarafta bir market var. Buradan ekmek alabiliyorsunuz, paket alabiliyorsunuz, kruvasan alabiliyorsunuz. Diğer bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde. Günün yorgunluğunu burada Sen Nehri'nin yanında bir şeyler içerek giderebilirsiniz. Tavsiyemiz bu yönde olsun.
Gelecek bölümde Paris'teki ikinci günümüzü size anlatmaya çalışacağız. Paris lezzetleri ve olmazsa olmaz Eyfel Kulesi. Eyfel'de buluşmak dileğiyle diyelim. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle.